Evet, Erzurum Gizli Özellik Kodlama'nın bugünkü misafiri 2018 model Dacia Sandero araç. Evet, kadranın gündüz de aydınlık olma özelliğini açtık. Normalde kadranımızın aydınlık olması için buradaki ışık farlarımızı açmamız gerekiyor. Ama artık açmasına gerek yok. Evet, aracımızın yol bilgisayarını açtık. Şöyle gösterelim. Ortalama litre anlık yakıt tüketimi. Ayrıca hararet göstergesini de açtık. Kademeli çizgi olarak. Evet, açık olmayanlarda saat ve sıcaklığı da ana ekrana getirebiliyoruz. Evet hocam, geri vitese atın. Hocam geri vitese atar mısın aracı? Evet, normalde aracı geri vitese attığı zaman otomatikmen cam sileceği çalışıyordu. Bu kirli camlarda çizme, kışınsa buzlamada kırılma oluyor. Bunu kapatarak kırılmasını engellemek için kapattık. Şöyle gösterelim. Hocam arka sileceği çalıştırın. Zaten tuştan da çalıştırabiliyoruz. O yüzden. Hocam şimdi çalıştırın. Arka sileceği tuştan çalıştırın. Evet. Tuştan çalışıyor. Geri vites attığı zaman kontrolsüz bir camı çizme ya da kırılma olasılığı olmayacak. Hocam kapıyı dışarıdan bakalım. Kilitli mi? Kilitli. İçeriden açalım kapıyı. Evet, kapıyı tam açalım abi. Açtıktan sonra 3 saniye sonra ya da 5 saniye sonra görsel alarmımız devreye giriyor. Kapı maymuncukla zorlanıp içeriden açıldığı zaman bu şekilde görsel alarmımız. Ya da içeride bir çocuk varsa kapıyı kilitleyip çıktığınız zaman aşağı indiği zaman görsel olarak uyarı veriyor kapı açıldığına dair. Kumandanın açma tuşuyla kapatabiliyoruz. Kapatalım hocam. Hocam aracınızda herhangi bir delme, kesme, herhangi bir arıza kaydı oluştu mu?
Vallahi herhangi bir şey oluşmadı. Tevfik Ustam, eline emeğine sağlık kardeşim.
Teşekkür ederiz hocam. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Sağ olun, sağ olun Tevfik Usta.
Evet, Erzurum Gizli Özellik Kodlama olarak İrem Otomotiv'de araçlarınızın gizli özelliklerini açmaya devam ediyoruz. 0553 620 66 21 WhatsApp hattından aracınız özel broşür isteyebilirsiniz.